Bu kadar güzel bir manzara var.
Ama ben yine de keyfini çıkaramıyorum. Sürekli düşünüp duruyorum.
Ayşe, yeni çıkan bu kitabı gördün mü?
Evet, Haziran ayında Psikonet Yayın Evi'nden çıkacak. Doç Doktor Alişan Burak Yaşar tarafından hazırlanan bu
Gece yatınca zihninde laf lafı açan ve uyuyamayan insanlar için hazırlanmış kitabın ilk taslağını okudum.
Gerçekten çok etkileyici. Vapur yolculuklarında, evde ya da iş yerinde anın tadını çıkarmak isteyenler veya gece yatarken zihninin biraz sakinleşmesini isteyenler için basit ve bir çırpıda okunup keyif alınacak bir kitap. Haziran ayında psikonet nokta com web sitesinde ve Seçkin Yayın Evlerinde. Verimli ve faydalı olmasını dileriz.